Türkiye hafta içini Ukrayna üzerinden gelen soğuk ve yağışlı hava dalgasıyla geçirdi. Doğudan batıya yurdun neredeyse tamamında kar yağışı etkili oldu. Hafta sonu ise kar birçok yerde yerini yağmura bıraktı. Bu illerden biri de İstanbul'du. Dev metropolde akşam saatlerinde başlayan sağanak yağış aralıklarla öğlene kadar sürdü. Öğleden sonra ise açan güneş soğukların kırılmasına neden oldu. Pazar günü Karadeniz ve İç Anadolu'nun bir bölümü dışında kar yağışı beklenmiyor. Ancak bu soğukların gideceği anlamına gelmiyor. Türkiye daha soğukları uğurlamadan yeni bir soğuk hava kütlesini karşılayacak. Pazartesiden itibaren hava sıcaklıkları tekrar mevsim normallerinin altına düşecek. Soğuklar hafta boyunca yurdu terk etmeyecek. Meteoroloji uzmanlarına göre havalar en erken ayın ortalarında mevsim normallerine dönecek.